Roblox Türkiye'de yasaklandı. Ama Roblox'a girebilirsiniz. Onu bu video Roblox'a nasıl girebilirsiniz? Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. VPN Super VPN yazın. Bunu yüklüyorsunuz. Arkadaşlar hazır olunca size haber vereyim, video durduruyorum. Arkadaşlar bakın VPN yazın. Arkadaşlar 2024 yazacak bunlar. Arkadaşlar bunun sayesinde Roblox gireceğiz. Basıyorum. Ama arkadaşlar bunun çok reklam var. Arkadaşlar hemen açıp açıp. Arkadaşlar ondan sonra VPN'e yüklemek ya. Ben giremiyorum şu an, siz VPN'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Oradan bir tane ülke seçiyorsunuz. Ondan sonra da o ülkeyi yapıp Roblox'a giriyorsunuz. Arkadaşlar abone olmayı, video başlamayı, hoşçakalın ve bay bay.